Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Multi T T S programında Piper T T S'nin dfki ve Fettah seslerini kullanacağız. Ee, Fahrettin sesini maalesef içe aktaramadım. <clears throat> Ee, o yüzden Fahrettin sesini gösteremeyeceğim maalesef Multi T T S üzerinden. Sadece dfki ve Fettah seslerini gösterebileceğim.
Kamera.
Kusura bakmayın, birazcık gripim. Ee, özür diliyorum. Şimdi Multi T T S motorunu seçelim.
Talkback menüsü. Ekranı gizle. Talkback ayarları. Ek.
Ben bunların linkini göndermeye çalışırım ama söz vermiş olmayayım arkadaşlar. Ee, Yandex Disk uygulamasına kaydolmayı bir türlü beceremedim. O yüzden gönderemedim.
Metin okuma ayarları.
Neyse.
Poco başlatıcı.
Geçelim Multi T T S'ye.
Dil. Tercih edilen motor. Ivona T T S. Tercih edilen motor. otuz altı. F T T. Vocalizer Express ve Multits. Dikkat. Tamam.
Tamam diyorum.
Captain T T S.
Heh. Evet. Fettah sesi geldi.
Akıllı ses. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Yalnız birazcık değişik konuşuyor, fark ettiyseniz.
Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor, Multi T T S, listede, metin konuşma çıktısı adlı pencere. Tercih edilen motor ek ayarlar, düğme. Dil, Türkçe Türkiye. Konuşma hızı. yüzde on beş. Elde. yüzde yüz konuşma hızı, kaydım çubuğu.
Bakın çok hızlanıyor konuşma hızında.
Sıfırla düğme liste dışında. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Bir de yavaşlatmayı deneyelim bakalım.
Konuşma hızı.
Ne oldu? Sanırım çok fazla yavaşlatınca susuyor.
Bir. Sür. Ç.
Allah'ım bu ne?
Sür. K.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Ben yavaşlayacağını düşündüm de bu kadarını tahmin etmedim. Şimdi dfki sesine geçelim.
Metin konuşma çıktısı ayarları.
Bu arada bunda Microsoft'un bazı sesleri de var çevrim dışı. Ama ee, Ahmet, Emel, Banu, Babek ve Seda sesleri yok. Onlar Windows on ikide eğer çevrim dışı olursa kullanabiliriz. Ee, sentezleyici olarak gönül rahatlığıyla. Windows on birde Microsoft Azure'nin bazı sesleri var çevrim dışı bir şekilde kullanabildiğimiz. Ee, Windows on ikide eğer Babek, Banu, Ahmet, Emel ve Seda sesleri çevrim dışı olursa onları da gönül, gönül rahatlığı içinde kullanabilir. Ee, videolarımızda, sentezleyici dizilerimizde falan ee, kullanabiliriz.
Tercih edilen motor ek ayarlar düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Bun, bu motorda
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
ses perdesi de değişiyor. Bakın. Bir saniye. Kastı TalkBack.
Perde listede. Perde.
Heh. Böyle. Sıfırlayalım.
Dil Türkçe Türkiye list.
A- ayarlarına girelim.
Multi T T S. yüzde otuz dokuz hız kaydırma çubuğu liste dışında. Avatar düzenlemek için. Dfki.
Dfki sesine geçelim.
Ekle anlatıcı.
Biraz yavaş.
Metin.
Fettah sesi daha hızlı ona göre ya.
Mol. Billah.
Bilal ne alaka ya? Bilal diye adlandırmışım sanırım. Evet.
Ekle anlatıcı hoparlörü Bilal tamamlandı. Multi
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sesin adını sanırım farkında olmadan Bilal olarak değiştirmişim. <laughs> Onu nasıl yaptım? Şöyle.
Avatar düzenlemek için uzun basın resim.
Buraya basılı tutuyoruz. Bazen basılı tutulamıyor bu arada. O zaman
Raz otuz dokuz. Bilal. Witspiper T R T R Fettah Medium Selected.
Aa bakın burada, burada Fettah diye görünüyor ama başlık olarak Bilal yazıyor. <laughs>
Avatar düzenlemek için uzun basın resim.
Fahrettin sesini bakın Bilal yazıyor.
Düzenle Bilal. Witspiper T R T R Fettah Medium düz.
Şunu eski haline çevirelim. Fettah yapalım yani.
Witspiper
Burası kalsın.
T R T R
Tamam.
Bilal düz.
Heh. Şurayı silelim.
T T B P G P B R B G R R
Harfleri hala mırıldanarak okuyor.
Fettah düz. Tamam gülüm.
Evet. Fettah sesi güncel.
Multi T T S. Fettah güncellendi. Multi T T S.
Bakın.
Avatar düzenlemek için uzun basın resim listede.
Fettah, Fettah güncellendi arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, niye kasmaya başladı bu ya?
Dinlemek için tıklayın.
Bakın.
Dünya herkesi kırar ve sonrasında bazıları kırılır ve diğerlerinden güçlenir.
Niye örneğinde bu kadar hızlı anlamadım ben.
Diğer seçim. Witspiper T R T R dfki Medium.
Motor değiştireceğim.
Vocalizer sekme dört beş.
Evet, Vocalizer de var. Vocalizer'in Yelda ve Cem sesleri.
Harf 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 sekme bir beş.
Harf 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 diye geçiyor.
Harf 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 harf.
Bir tane şey. <laughs>
R
Bu sesler çevrim dışı arkadaşlar.
I.
Hiçbir şekilde internet gerektirmiyor. Microsoft'un sesleri.
Avatar.
Azure'nin yani.
Enuse Area. P.
Sizce bu ses Babek sesine benzemiyor mu?
Ekeland Hoparlor Ryan Tamamland Multi T T S.
Ben Babek sesine benzetiyorum çünkü.
Ryan.
Twenty-three Eden one to nine arasındaki gösteriliyor.
Babek sesinin İngilizce konuşan hali diyebiliriz.
Vocalizer.
Vocalizer'e geçelim.
Gem embedded high. Evrimd. Yelda embedded compact.
Yelda'ya geçelim mesela.
Evrimd. Yel.
Ekle anlatıcı. Metin. S.
Birçok sesi kullanabiliyoruz bu motorda. Ee, Microsoft Azure, Vocalizer, Piper. Hmm, başka şu an yok.
Yüzde yirmi. Yüzde yirmi beş. Yüzde
Ses perdesini inceltince bakın ne oluyor.
Yüzde yirmi beş. Yüzde yüzde kırk beş.
<laughs>
Sıfıra.
Bu programın böyle bir özelliği var.
Dil. M.
Neyse, ben Ivona T T S'ye geri dönüyorum arkadaşlar.
T. Loku. S. Tamam. An. Poco. U. Multi. Multi. U. U. V. Ç. Real. Ç.
Şöyle.
Real Voice. Real.
Ay.
P. R.
Kapatalım.
Real. Y, V, V, Google Play. V, WhatsApp.
Kapat. Allah.
Güzel. V, V, YouTube. Google. Top. Google.
Play Store'u da kapatalım.
Temiz.
Heh.
iki. YouTube.
Tamam.
Kamera.
Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.
Kaydı durdur.